2025 AYT sınavında ÖSYM'nin sorması muhtemel ilk 10 tarih soru serisinin ilk videosuyla karşınızdayım. Hiç durmadan birinci soruya bakalım. Birinci soruya baktığımızda arkadaşlar Akatlar Fırat ve Dicle nehirlerinin arasını birleştirmiştir. 2. Frigler öküz kesen ve saban kırana idam cezası vermiştir. 3. Urartular barajlar ve kanallar inşa etmişlerdir. Bu uygarlıkların özelliklerine bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir diye güzel bir soru geldi. Cevapları geçtiğimizde A. Çok tanrılı inanca sahiplerdir. Böyle bir bilgiye ulaşabilir miyiz? Hayır. B. Merkezi otoriteyi güçlendirmek için çalışmalar yapmışlardır. Ona dair bir cümle yine ulaşamıyoruz. C. Siyasi birliklerini sağlamaya çalışmışlardır. Aynı şekilde ulaşamıyoruz. D. Tarımsal üretime önem vermişlerdir. Arkadaşlar şimdi Akatlar ne yapmışlardır? Nehirleri arasını birleştirmişlerdir. Frigler öküz kesen ve saban kırana idam cezası vermişlerdir. Tarım ile ilgili. Yukarıdaki de su yine tarım ile ilgili. Urartular barajlar ve kanallar inşa etmiş. Aynı şekilde bu tarım ile ilgili olduğu için sorumuzun cevabı D şıkkı diyoruz ve ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlar ÖSYM'nin yeni formatı sorması muhtemel görselli bir soru bizi karşılıyor. Soruda bizlere Kadeş Savaşı ile ilgili verilen yukarıdaki illüstrasyona bakılarak ifadelerinden hangileri hakkında bilgi edinilebilir diye güzel bir soru sordum. Cevaplara geçmeden önce öncülleri okuyalım. 1. Savaşın hangi taraflar arasında yaşandığına yukarıdaki resimde ulaşabilir miyiz? Ulaşamayız. 2. Kullanılan savaş aletlerinin neler olduğuna resimde ulaşabilir miyiz? Bakın burada ok var. Burada kılıç var. Ulaşabilir miyiz? Ulaşabiliriz. 3. Hayvanların evcilleştirildiğine ulaşabilir miyiz? Arkadaşlar at evcilleştirilmiş. Sonra buradaki hayvan artık kaplan mı, aslan mı, pars mı evcilleştirilmiş. Haritada ulaşabilir miyiz? Yani görselde ulaşabilir. O yüzden sorumuzun cevabı 2 ve 3 yani D şıkkı olacak. Neye ulaşamıyoruz? Taraflar arasında kimle ettiği savaşa ulaşamıyoruz. 2 ve 3 sorumuzun cevabı olacak. Diğer sorumuza geçiyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda İslam medeniyetinin doğuşu konusundan güzel bir soru karşılıyor. İslam savaş hukukunun temelleri atılmıştır. Müslümanların ilk askeri başarısıdır. Müşriklere yardım eden Yahudiler Medine'den çıkarılmıştır diye güzel bilgiler gelmiş. Bu bilgiler aşağıdaki gelişmelerden hangisi ile ilgilidir diye muhteşem bir soru geldi. Cevaplara geçtiğimizde arkadaşlar A şıkkında Tebük Seferi var. Tebük Seferi Peygamber Efendimizin son seferidir. C şıkkında Uhud Savaşı var. Uhud Savaşı arkadaşlar Bedir'de yenilen müşriklerin intikam almak için Uhud Savaşı'nı çıkartıyor ve biz o savaşta yeniliyoruz. Okçular Tepesi'ni okçular terk ediyor ama yenilmemize rağmen Mekkeli müşrikler üstünlük sağlayamıyordu. D şıkkında Hendek Savaşı var arkadaşlar. Hendek Savaşı Mekkeli müşriklerin son taarruz savaşıdır. Bundan sonra artık Müslümanlar taarruza geçecektir. E şıkkında Mute Savaşı var arkadaşlar. Mute Savaşı Peygamber Efendimiz Gassanilere biliyorsunuz bir elçi gönderiyor. Elçiyi onlar öldürüyor. Buna istinaden Müslümanların Bizans'ta yaşadığı ilk savaş Mute Savaşı'dır. Bize soruda ne diyor? Müslümanların ilk askeri savaşçısı Bedir Savaşı'dır arkadaşlar. Bedir'den sonra Uhud, Uhud'dan sonra Hendek geliyor. Sıralaması da bu olarak kodlayabilirsiniz diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Dördüncü soruya baktığımızda yine muhteşem bir soru karşılıyor. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Su kanalları açarak tarımsal üretimi arttırmışlardır. Mısırlıların daha sonraki yıllarda her bakımdan özlemle andıkları dönem olmuştur. Yukarıdaki bilgileri verilen Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir diye muhteşem bir soru geldi. Cevaplara geçtiğimizde arkadaşlar Mısır'da kurulan ilk Türk devletlerini biz tema olarak kodluyoruz. Tamam mı? Böyle şifremizi yazalım. Şimdi ilk kurulan devlet kim? Tolunoğulları'dır sorumuzun cevabı oluyor. Sonra Eyyubiler, sonra Memlükler, sonra Akşitler. Sıralama farklı ama kodlama tema olarak geliyor. A şıkkında Akşitler var. Bakın Mekke ve Medine yani Hicaz bölgesine egemen olan ilk Türk devletidir. Soru olarak da karşına gelebilir diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Diğer soruya baktığımızda arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasına neden olan savaş ve yapılan devlet aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti Kara Hitaylılarla yaptıkları savaş sonucunda yıkılma sürecine giriyor. 30 bin tane asker kaybediliyor ve Oğuzlar küsüyor ve batınilik faaliyetlerinden dolayı Büyük Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. Sorumuzun cevabı Bursa olacak. Sonra bir önemli savaşta arkadaşlar Köse Dağı Savaşı'nda ne oluyordu? Anadolu Selçuklu Devleti de yıkılma sürecine girmişti. Soru olarak ikisi karşına gelebilir diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Diğer soruya baktığımızda güzel mi güzel muhteşem bir soru karşılıyor. Derste Beylikten Devlete Osmanlı siyaseti konusunu işleyen Mesut öğretmen öğrencilere aşağıdaki bilgileri anlatmıştır. Osmanlı tarihinde ilk kez kardeş kavgası bu dönemde yaşanmıştır. Kendi ailesi dışında ilk kez Çandarlı Halil'i, Kazasker Lalası Şahin Bey'i de Beylerbeyi atayarak yeni bir gelenek başlatmıştır. Haçlarla yapılan Sırp sındığı ve 1. Kosova Savaşı'nı kazanarak Türk İslam dünyasında büyük bir üne sahip olmuştur. Öğretmenin hakkında bilgiler verdiği Osmanlı padişahı hangisidir? Bak şifreyi unutma. 1. Kosova, 1. Murat, 2. Kosova, 2. Murat döneminde olmuştur. O yüzden sorumuzun cevabı B şıkkındaki 1. Murat olacak. Orhan Bey döneminde ne yapılmıştı arkadaşlar? Artık Divan-ı Hümayun kurulmuş. Artık ilk askeri ordular, yaya ve müsellem ordusu kurulmuş. İlk gümüş para bastırılmıştı. C şıkkında Yıldırım Beyazıt var arkadaşlar. Kendisinin ünvanı vardı. Sultanı İklimi Rum. Atını hızlı sürdüğü için kendisine Yıldırım ünvanı verilmiştir. D şıkkında Çelebi Mehmet var. Osmanlı Devleti'ni Fetret döneminden kurtaran ve Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu ünvanıyla bilinen padişahtır. E şıkkında 2. Murat var. Ebul Hayrat, hayırların babası olarak biliniyor. İkinci Kosova Savaşı 2. Murat döneminde gerçekleşmiştir diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer soruya baktığımızda arkadaşlar, size ben taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimizi başka kuvvetler ve başka komutanlar alabilir. Mustafa Kemal'in bu sözü aşağıdaki cephelerin hangisiyle ilgilidir diye güzel bir soru sordum. Cevaplara geçtiğimizde A şıkkında Irak cephesi var. Bu cephede Halil Kut var. Kuttul Amare kahramanı olarak kendisi biliniyor. General Townshend ve peşindeki 15.000 askeri esir almıştır. İngiliz inadının kırıldığı birinci yer Çanakkale, ikinci yer ise Irak cephesidir. B şıkkında Kanal cephesi var. Bu cephede Cemal Paşa var. Romani mücadeleleri bu cephede gerçekleşiyor. Buradaki askerlerimiz koleradan, sıcaktan 20 bine yakın askerimiz şehit olmuştur arkadaşlar. C şıkkında Kafkas cephesi var. Biliyorsunuz Ruslar için Ruslarla savaşıldı. Brest-Litovsk Anlaşması sonucunda bu cephe kapanmıştır. Mustafa Kemal bu cephede Altın Kılıç madalyası almıştır. Atatürk'ün verilen bu sözü D şıkkındaki Çanakkale cephesinde gerçekleşmiştir. Anafartalar komutanı olarak biliniyor ve bu cephede önemli bir isim daha var. Arkadaşlar 18 Mart kahramanı Cevat Çobanlı bu cephede savaşmıştır. Bu ünvana almıştır. Unutma, unutturma diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Diğer soruya baktığımızda arkadaşlar, milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan ilk uluslararası belge aşağıdakilerden hangisidir diye güzel bir soru sordum. Arkadaşlar İzmir'i Yunanlar işgal ediliyor ve oraya bir kişi geliyor. Kim? Amiral Bristol gönderiliyor ve burada diyor ki Yunanlar burada işgal yapıyor. Türkler yani masum azınlığa zarar vermiyor ve Türkler işgallere ya işgal edenlere işkencelerine maruz kalıyor. Uluslararası gündemde ilk kez haklılığımızı ortaya koyan belge A şıkkındaki Amiral Bristol raporudur. Aynı şekilde doğu kısmında General Harbord raporu bizim haklılığımızı ortaya koymuştur. C şıkkında Sandler raporu Hatay'ın bağımsızlığı için yayınlanan ve haklılığını ortaya koyan belgedir diyoruz. ÖSYM sorabilir mi? Bence çok güzel sorabilir bu soruyu diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Diğer soruya baktığımızda milli mücadelenin halka doğru bir şekilde için İrade-i Milliye adıyla bir gazete çıkarılması kararlaştırılmıştır. Bu karar aşağıdaki milli mücadele dönemi gelişmelerinin hangisiyle ilişkilendirilebilir? Milli mücadele Samsun'dan başlıyor. Mustafa Kemal Havza'ya geçiyor. Havza'dan Amasya'ya, Amasya'dan ne yapıyordu? Askerlik görevinden vazgeçip Erzurum'a gidiyor. Erzurum'dan Sivas'a. Şimdi Sivas'tan ne yapıyor? Temsil heyeti ilk kez burada yürütme yetkisini kullanıyor. Ali Fuat Cebesoy'u Batı Cephesi komutanı olarak atıyor. Ve İrade-i Milliye gazetesi Sivas Kongresi'nde çıkarılıyor. Niye? Yapılan işleri halka mal etmek için. Anadolu Ajansı kuruluyor. Birçok iş Sivas Kongresi'nde yapılmıştır diyoruz. Bu kongre çok önemli. Erzurum Kongresi'nde ne oluyordu? İlk kez manda ve himaye reddediliyor. Sivas'ta kesin olarak reddedilmiştir. Bu maddeleri lütfen unutma ve diğer soruya geçelim. Diğer soruya baktığımızda, yani son sorumuza baktığımızda yeni Türk Devleti'nin toplumunda ayrıcalık ve üstünlük belirten lakap ve ünvanların kaldırılması, yani şeyh, aga gibi ünvanların kaldırılması ile ilgili çalışması aşağıdaki ilkelerin hangisiyle doğrudan ilişkilendirilebilir diye güzel bir soru geldi. Şimdi A şıkkında devletçilik var. Para gördüğün yerde devletçiliğe gideceksin. Ekonomi, para, fabrika, ne bileyim paranın olduğu her yer banka gördün mü devletçilik. Laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması gibi terim gördün mü laiklik. Sonra D şıkkında milliyetçilik var. Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu, en önemlisi Kabotaj Kanunu Atatürk'ün milliyetçilik ilkesine girer. E şıkkında cumhuriyetçilik, seçme seçilme, oy, kadınlara verilen haklar, sandık gibi terimler gördüğümüz cumhuriyetçilik. Ama toplumda ayrıcalık olmasın, eşitlik gördüğün yerde C şıkkındaki halkçılığa gideceksin. Bak ÖSYM banko soruyor, Atatürk ve ilke ve inkılaplarından bir sorusu var. Unutmuyorsun, ilk denememiz bu soruyla sona ermiştir. Bu denemenin devam etmesini istiyorsan yorumda belirtmeyi, bu videoyu beğenmeyi, ayrıca Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone olmayı unutmuyorsun. Diğer videoda görüşmek dileğiyle, kendine iyi bakıyorsun.